İnsan herkesi nasıl sever? Nasıl sevebilir? Ya da herkesi sevme ihtiyacı kişide nasıl meydana gelir? Ya da gerçek olarak, gerçek anlamda kişi herkesi sevmeye nasıl gelebilir? Ve bunu gerçek olarak da hissedebilir aynı zamanda. Bu gibi yüksek duyguların, yüksek ihtiyaçların, yüksek düşünce durumlarının, duygu durumlarının gerçekleştiği yer, kişinin aynı zamanda ruhunu hissettiği yer. Kişinin ruhunu edindiği yer. Kişinin dünyevi algısı var, beş duyusu var ve onun üstünde her zaman söylüyorum, manevi bir beş duyusu daha var. Ve bu manevi beş duyuya biz esasen ruh diyoruz. Yani kişi ruhunu edindiği yerde, manevi dünyada ancak sevgiyi hissedebilir. Ya da herkesi sevmek gibi bir ihtiyacın içinde kendini bulabilir. Herkesin ihtiyaçlarını görebilir ve bütünün ihtiyaçlarına göre kendini hizalayabilir. Fakat ruhu yoksa kişinin, sadece dünyevi beş duyusu varsa, bu hali hazırda yaşadığımız dünyanın içindedir kişi. Bunlar iki farklı dünya diyelim. İnsanın içinde olan, kişinin içinde olan bir zaten hali hazırda var herkeste. Dünyaya geldiğimizde zaten böyle bir şeyin içinde buluyoruz kendimizi. Ve manevi gelişimimizin sonrasında ruhumuzu edindiğimiz yerde bir başka bir dünya daha ediniyoruz. Bu dünyada ruhumuz esasen. Manevi içsel dünyamız. Bu iki dünya şöyle tarif edebiliriz. Burada kişi dünyevi duyuların içinde, dünyada sadece kendini sevebilir.
Sadece kendini hissedebilir. Sadece kendi ihtiyaçlarını görebilir ve kendi ihtiyaçlarına doğru yol alabilir. Burada ise başkalarını düşünebilirim. Gerçek sevginin içine doğarım ve herkesi gerçek olarak sevebilirim. Burada kendimi düşünürüm. Burada başkalarını da düşünebilirim. Burada bir çocuğum vardır, oğlum vardır ya da kızım vardır. Ve sadece kendi oğlumu ya da kendi kızımı severim, sevebilirim. Ona gücüm yeter. Burada ise dünyadaki tüm çocukları sevebilirim. O çocukların da babası olarak kendimi hissedebilirim gerçek olarak. Ve o çocuklara da kendi çocuklarıma nasıl davranıyorsam onlara da öyle davranabilirim. Fakat ruhum yoksa, sadece dünyanın içindeysem burada kendimin dışına çıkamam. Dolayısıyla başkalarını sevemem. Başkalarını parçam olarak göremem. Ama dünya gerekli. Burada aynı zamanda ne var? Dinler var. Burada ne var? Ruhumla yaşadığım yerde maneviyat var. Dünyevi hayatın içinde ne var aynı zamanda? Bilinmeyen, salt, inanılan, zihin tarafından tasarlanmış kurgusal bir tanrı var. Gerçek bir tanrı yok. Her ne kadar gerçek bir tanrının bu dünyaya müdahalesi olsa da kişiler bu dünyada, hali hazırda yaşadığımız dünyada Tanrı'yı kendisi olarak hissedemezler. Ya onu isim olarak bilirler ya da zihinlerinde kurguladıkları bir Tanrı bilinci vardır. Ona doğru yönelirler. Fakat oradaki Tanrı gerçek Tanrı'yı yansıtmaz. Kişi gerçek Tanrı'yla, Allah'la her ne diyecekseniz deyin, ancak ruhuyla tanışabilir, karşılaşabilir. Ruhuyla ilişkide bulunabilir. Ya ruhu yoksa Tanrı'yla iletişimi yoktur kişinin. İletişimi yoktur, ilişkisi yoktur. Fakat dünya gerekli çünkü biz böyle bir yerde emekleyerek başlıyoruz ki Bu bir süreç olsun. Yani dünyada birden bütün dünyadaki çocukları sevemem. Böyle bir gücüm yok. Önce kendi çocuklarımı seviyorum. Ya da kendi aileme veriyorum, yardım ediyorum, onları düşünüyorum. Ya da onları da düşünmüyorum, düşünemiyorum. Sadece kendimi düşünüyorum diyelim. Burada düşünmeyi öğreniyorum. Birine karşı bir düşünce geliştiriyorum. Kendim de olsam kendimin ihtiyaçları var ve o ihtiyaçları gidermek için çalışıyorum. Burada iyi kötü bir bilincim oluyor. Nasıl ihtiyaçlarla karşılaşırım, onları nasıl gideririm gibi şeylerle karşılaşıyorum. Sonra burada, bu dünyada edindiğimde, bu dünyadan biliyorum ki kendi oğlumu, kendi kızımı nasıl seviyorsam, sevebiliyorsam başkalarını da sevebilirim. Başkalarının çocuklarını da sevebilirim. Ya da artık burada başkasının çocukları dediğim kişiler, varlıklar benim için artık burada başkası olarak algılanmaz. Çünkü başkası dediğimiz yer bu alanın içinde. Halihazırda yaşadığımız dünyanın içinde başkaları tanımı var. Ama burada ruhumu edindiğim yerde, bir üst dünyada, içimden bahsediyorum. İçimde hissettiğim dünyadan bahsediyorum. Burada başkası diye bir tanım yoktur. Herkes kişinin parçasıdır. Ve ancak böyle bir yerde kişi parçalarıyla karşılaştığında, parçalarıyla beraber derlenip toplandığında kendi içinde ancak böyle bütünü hissedebilir. Bütünün ihtiyaçlarını hissedebilir. Ve aynı zamanda Tanrı'yı da hissedebilir. Çünkü burada ruhumu edindiğim yerde Tanrı ile ilişkim var ve dolayısıyla Tanrı gibi sistemi hissediyorum. Herkesi hissediyorum. Ve bütünün ihtiyaçları neyse o ihtiyaçlara göre kendimi hizalandırıyorum aynı zamanda. Aynı Tanrı'nın yaptığı gibi. Fakat toplumun ihtiyaçlarıyla hizalanmak, toplumun dünyevi ihtiyaçlarına göre değil. Toplumun belki henüz farkında olmadığı, bilmediği gerçek ihtiyaçlara göre. Sanki ben de yukarıdayım artık ve onları yukarıya doğru çekmek gibi bir Durumun içindemişim gibi. Bir yere tırmandım diyelim. Bir dağın zirvesine tırmandı diyelim bir kişi. Ve ben de oraya doğru çıkmak istiyorum. Esasen tüm amaç da oymuş. Tanrı'ya doğru tırmanmakmış, Tanrı'ya doğru yükselmekmiş. Eğer daha yüksekte biri varsa ne yapıyor kişi? Beni elimden tutuyor, yukarıya çekiyor. Ben de altımdaki kişiyi tutuyorum, yukarıya çekiyorum. Benim yukarıya çektiğim kişi altındaki kişiyi yukarıya çekiyor. Böyle bir zincirleme reaksiyon meydana geliyor gibi düşünelim. Herkesin birbirini desteklediği, alçaltmadığı, yükselttiği bir yer olarak görelim. Bu ruhun aynı zamanda sıçraması gibidir de. Kişi ruhunu edindiğinde o ruhunun parçaları alt seviyedeki kişilere, insanları da ne yapacaktır? Sıçrayacaktır, bulaşacaktır. Nasıl gülmek, ağlamak bulaşıcı bir şeyse, maneviyatı edinmiş bir kişinin çevresinde, yanında, yöresinde bulunursak eğer biz, bulunduğumuzda da ondan iyi kötü destek görmüş oluruz da aynı zamanda.